Bakın kayıt açtım beyler. Başka bak. Şu
<laughs> Boran'ın blokları kaybediyor tek tek.
Bir bakın da aşağı. Herkes olduğu bölgede aşağı baksın, kırılan yer var mı?
Hani evi kazıp bir buçuk.
Aa Emre arkana bak. Emre. <laughs>
Oh! O ne lan öyle?
Bir şey değil.
Nasıl geldi o? Aaaa!
Hop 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 hop.
Ne avradını?
Abi kaç abi ayağım. Abi.
Usta kimse eve bakmamış amına koyayım, kırmış da. <laughs>
Yapma.
Boran arkada.
Öldünüz mü?
Boran'ı sikiyorlar.
Niye elim şanslı?
Emre orada zombi geziyor biliyorsun değil mi? Emre canı niye gidiyor?
Biz hala evin içinde kim?
Ben
Oğlum sana gelmeyi deneyeceğim.
kıldı ya bir anda.
Kanka.
Boran arkan. Aa pardon, Emre'ymiş bu. <laughs> Oğlum bu nasıl skin lan?
<laughs>
Hoş geldiniz usta. <laughs> Evi kırıyorlar.
Hoş bulduk. Vurmayı deniyorum da ölmüyor bir türlü.
<laughs> Ben de zırhlı zırhlı asker.
<laughs>
Zor yani.
Tam suratına vuruyorum işte.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kamiska ya.
Nerede? Aa beyler size geliyorlar, beyler size geliyorlar.
Oğlum 7. günde biz niye bu kadar zombi geldi bize?
Ya bağıran karı sürekli bağırtıp durdu çünkü ya. Ya oğlum bak bağırma.
Bak bak bağıran karı şurada, bak bağıran karı şurada.
2-3 bağıran karı var.
Bağıran ananı sikeyim. Ya oğlum tam ananı sikeceğim bak.
<laughs>
Ya Erkin
Ne oluyor lan?
ya Erkin amına ya Erkin ya. Ya niye tamir etmiyor?
Çok hızlı kırdılar.
<laughs> Ya abi.
Baltayı mı bak ben bir tamir ediyorum onlar 9 kırıyor. <laughs> Bu bisiklet olmasa ne yaparız ya?
Ya oğlum şu bağıranı niye bağırttınız ya?
<laughs> Böyle bisikletle zombi kestim az önce.
O bu ne?
Ya bağırtmayın. Bak ben tek tek yakalayıp kesiyorum bunları. Bağırtmayın. Bağırılanları öldürün.
Tabii öldürebilirsek.
Aa karı burada, karı burada, karı burada beyler ya. Gelemeyin.
Kanka bak o karıyı, o karının yanına gitmeyince o karı bağırmıyor zaten.
Karıyı bağırtmayın.
Haberin olsun. O, bu zombi nasıl bu kadar hızlı geliyor?
Kamesko. Kamesko. Adam bana devam. <laughs> Oğlum. Oğlum.
Uuu.
Ya sol taraf, sol taraf.
Ya kusma artık suratıma ya.
Öldür.
Ya oğlum %25 DP kaybedildi ananı sikeyim ya.
Şu amına kodum fight'ını nasıl attım biliyor musun kanka? Öldüm ya, loot'u alamadım bak. Lootsuz fight atıyorum.
Aşağı bak.
Öldürdüm, içinden 15-20 mermi çıktı. Bak o kim bisikletle gezen? Bak Boran öldürmüyor şunları. Bağırıyorlar sonra kanka. Bağıran var. Hemen öldür, hemen öldür. Bağıranı hemen öldür.
Nerede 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 nerede?
Nerede? Baran.
Bakın sağa sola bak, sessiz ol.
Olabilir mi?
Emre senin de sanki. Öldü. Tamam öldü.
Bak bu.
Başlatın gibi başlatıyorum. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Lan ne ballıyım ya.
Çekil, çekil. Çekil Emre. Emre hemen geri kaç.
Kendi kendine sıkıyor mu?
Oo, 4 kişi.
Çık çık çık, bloklama bloklama abi, bloklama abi, bloklama abi.
Lan yardım etsene, nereye gidiyorsun? Vatan haini. Lan gel. Koy çıksana.
Bizim takım yemin ediyorum bak zararına yani. Benim o amına koyduğum görevini tek başıma yapsam daha rahat.
Oğlum şu küçük merdivende zaten kendimize daha çok zarar veriyoruz.
Vallahi ben bir daha oğlum yok bu olmuyor yani kanka. <chuckles>
Hop, bu merdivende nasıl zombi keseceksin? Arka arkaya diziliyoruz, sonra öndeki <laughs> sonra öndeki ölüyor.
Kestik işte.
Arka arkaya niye diziliyoruz?
Kanka 7 veriyor.
Zaten ben bir olsam öleceğim.
7 7.
Ah ah ah. Kaç. Kaç.
Geri kaç sen oğlum, sen önde oynama.
Kodumun ya.
Kanka sana yemin ediyorum Emre ölmesin diye vücudumu tank ediyorum sürekli.
<laughs> Vallahi ya. Adamsın. Ben her zaman sıkıyorum kanka sana şeye, adamlara.
<chuckles> Bana mısın?
<laughs>
<laughs>
<chuckles> Eyvallah. <chuckles> Çekil çekil çekil.
Lan lan lan. Amına koyayım ölüyorum.
Kanka tuzak at hemen şunu. Tuzak at, tuzak, tuzak at, tuzak, tuzak at, tuzak.
Ben sana verdim saklarım.
Arkama tuzak at.
Yok yok.
Bana sok, tuzağı bana sok.
Ya bana yardım edin, bana yardım.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya.
Ya amına koyayım ya. Neredesiniz oğlum siz?
Allah harbi ya. Aşağı aşağı geliyor.
Bekleyin, bekle, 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 bekle.
Aa.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri, geri, geri.
Çıkıyorum.
Aa! <laughs> Gözümü.
Ya hayır ya.
Ya abi gelip bana vuruyor, şaka gibi ya. 4 kişi içinden
Kanka canı az olana vuruyor.
Seçilmiş kişi.
kapının içinden gelip bana vuruyor orospu evladı ya.
<laughs>
İşte.
Kapıyı kapatıyor, içinden geçip bak diye oturtuyor bir tane amına koyayım, ölüyor. <laughs>
<laughs> Gitmeyin. Canım kardeşlerim. Bir kişi gidecek, yaratık çekecek.
<laughs> Ramazan.
Tamam. Kaç.
Ananı sikeyim, ne oluyor? Lan masa bana yok mu vatan hainleri, gelip kaçıyorlar.
Aa!
Lan niye atlıyorsun oradan aşağı?
Oğlum aa! Beyler. Öldür öldür. Şuna vur, şuna kaçma, nereye kaçıyorsun? O amına koruma ha. Niye? Beyler ne yapıyorsunuz? Oğlum vursana mı çocuklar? Boran ne yapıyorsun oğlum?
Aa çığlık atan var.
Öldür hemen Erkin, hemen öldür.
Öldük.
Vardı bu arada kötü.
Arkasında bir sürü zombi var, kesemiyorum.
Adama vur, o bağırana vur sadece. Ya hay ananı sikeyim ya. Lan ne oğlum bu ne amına koyayım?
<laughs> Oğlum ne bağırıyorsun sen ha?
Amına kodumun çocuğu ya.
<laughs>
Erkin tamir et sen.
Kafes kırdılar.
Yapacağın işi sikeyim Erkin.
Nasıl kırıyorlar?
Boran dışarı öldür, Boran dışarı öldür.
Ya abi delireceğim ya. Delireceğim amına koyayım ya. Ben abi bir daha göreve tek gideceğim. Vallahi yok amına koyayım böyle işi.
Erkin abi.
Ben
Ananı sikeyim.
Ben bu bisikletin altını nasıl tamir edeceğim?
<laughs> Fake attım oraya atlamayacağım.
Biliyorum. Allah.
<laughs>
Sen nasıl bir göz verensin ya?
tamircisi ne yapacağım biliyor musun?
Amına kodumun oğlu.
Sanırım basılı tutacağım.